Aşk çıkmıyor gönlümü hangi kuyuya atsam. İpsiz bir balonun dipsiz nefesinde umudum. Kaç ömür daha eskir aynada unutulmuş bir yüz. Fırat'ın ıslak teninden yakamozları yoldum. Salıncağımdan düşür beni anne çocukluğumun zehir. Yak düşlerimi tandırın kızıl ellerinde. Saksıda mayın tarlası gül açmıyor yurdumun. Var mıdır, var mıdır insan olup da insana yanmayan? Ya da kimdir kendini bir yabancının soyunda unutan? Kurşun izlerini sevdim hükümlü kaderimin, babamın ıssız dilini. Şimdi, şimdi söyle bana Şivan, şimdi söyle bana. Ölümünde dili var mıdır Şivan? Ölümünde dili var mıdır Şivan, söyle bana, söyle bana.